Arkadaşlar ben Bay Mantar, bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir event göstereceğim arkadaşlar size ve bu event çok güzel. Bu event gitmeden bence bu eventi yapın. Bak, event şunları veriyor arkadaşlar ve event yapmak kolay. İşte bunu veriyor. Bu ceketi. Bu da, bir de bunu veriyor. Ben bunu kullanıyorum. Çok güzel. Bir de şunları veriyor arkadaşlar. En sevdiklerim. Bu kaf, bu şapkayı, bu boynuzu, bunu üzerlerine basıyorum görün. Bir de bunu veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir event arkadaşlar. Çok bayağı güzel. Ben çok sevdim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, eventimizin adı bu. Bu eventimiz. Roblox Innovation Awards Voting Who. Evet arkadaşlar, eventimiz bu. Giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel ve yapması da biraz kolay. Biraz da zor. Sizi zorlayabilir. Bakın arkadaşlar, oyuna her girdiğimiz, mesela oyuna bir kere girdik. Sonra bir daha girdik. Eşyaların hep, buradaki eşyaların hepsini veriyor. Arkadaşlar bakın, boynuz da var. O boynuz çok güzel. Onu normalde almak istesen pahalı. Evet, kafamdaki eşyalar, kafamdaki şey arkadaşlar parça. Arkadaşlar size ilk eşyayı, size ilk eşyayı nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bir tane eşyayı böyle oy veriyorsunuz burada arkadaşlar. Neye verirsin, niye ver? Şu an ben de yeni yaptığım için arkadaşlar, ben event yaptığım için bana yaptırmıyor arkadaşlar. Bekle diyor. İşte burada arkadaşlar bak, burada buraya gelip böyle birkaç şeye oy verdikten sonra tamam basıyorsunuz. Yani vote basıyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın, buradaki büyük yere gelip arkadaşlar çıkıyorsunuz böyle. Buraya geliyorsunuz. Burada böyle fotoğraf çekiyorlar. Ama bir şey olmuyor yani. Sadece bu o ekran geliyor. Sonra burada indikten sonra aşağıda başarınızı verip eşyayı veriyor arkadaşlar. Bugün bu arada bir tane daha event şeyi atmayı düşünüyorum. Atamazsam bir tane eşya var. O. İşte burada oy veriyorsunuz. Bakın. Size parçaları nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Tepemdeki parçalar size başarı vererek eşya almanızı sağlıyor.
Evet, bir tane parça burada, burada arkasında. Diğer parçayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir tane parça da fotoğraf çekindiğimiz yerin hemen yanında. Şu Roblox yerinin hemen içinde olması lazım. Bu parkuru yap yapmak biraz zor çünkü bunlar dönüyor. Arkadaşlar bir tane diğer bir tane daha eşya var. Onu da almak için arkadaşlar, onu almak bayağı zor. Onu almak için de arkadaşlar bir tane görünmez parkur yapmanız gerekiyor. İki tane görünmez parkur var. Bir tanesinde parça almak için, bir tanesinde de, bu arada ben yanlışlıkla şu kafamdaki taç gibi bir şey çıkarmışım. İşte onu almak için. Zaten ilk başta gördüğünüz bana yanlışlıkla çıkarmış. Ya dönme be. Abi. Bu sanki uzaklaşıyor buradan. İttirince yakınlar. Ya. Evet arkadaşlar, burada. Diğeri de bu burada. İşte oradan alabiliyorsunuz. Diğeri de fotoğraf çekindiğimiz yerin hemen arkasında. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bence bu eventi yapın arkadaşlar. Çünkü çok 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 güzel. Yani Roblox'un en iyi eventi olabilir. Bakın zaten bir herkes parkurları yapmaya çalışıyor. Burada arkadaşlar büyük bir parça. Zaten şuradan geçen direkt görür. Sonraki parça, o dört tane parça var. Bir o, bir oradaki, bir de buradaki, bir de şurada var. Bakın parkur yapmaya çalışıyorlar. Bakın fotoğraf çekindiğimizin hemen şöyle şuradan geliyorsunuz. Burada. Şurada bir tane şey işareti var. Zaten oyuna girdiği zaman herkes burada bir tane parkur yapıyor olduğunu görecek. Bakın. Parkurları, e, parkurlar yani zıplayınca falan böyle gözüküyor. Yani gözüküyor böyle, bakın. Yapabiliyorsunuz. Ben parkurun yerini bildiğim için biraz zorluk çekmiyor. Ama düşebilirim çünkü çok görünmez. Evet arkadaşlar, burada. Diğer parçamız burada olması gerekiyor. Mı? Burada mıydı? Evet, orada. Oradan şu merdivenden çıkarak o parçayı alabiliyorsunuz. Arkadaşlar orada zaten büyük bir parça var. Onu zaten görürsünüz, bayağı büyük. Arkadaşlar zaten uzaktan gözüküyor. Arkadaşlar sonraki parça için bakın şuradaki büyük parkuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizinle beraber yapacağız. Ki görün. Bu parkurun en tepesinde o. Arkadaşlar burada çok uzun olduğu için düşerseniz söyleyebilirsiniz. Çünkü ben de düştüğümde söylüyordum. Ben arkadaşlar oyunda birbirinizi ittirmeniz için bir parkur yaparken insanların yanından uzak durun. Çünkü sizi ittirebilirler. Bir tane arkadaş yapıyor, ben ondan geliyorum. Bu arada bu parkurlar ardı sırada kendini gösteriyor. Ay. Neredeydi? Ben unuttum. Sen biliyor musun kanki?
Ee, nereye atlayacağız? Ee, şuraya mı? Oo, şansımı seveyim, şansımı seveyim. Çok güzel şansım var. Evet arkadaşlar, burada bir yer var. Buraya geldik. Doğrusu checkpoint gibi bir yer değil. Düştünüz, oradan başlamıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu yer tam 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 var ya şans. Şans için. Yani şans. Aranızda her zıpladığında yeni yer açılıyor. Şaka, şaka yapıyorum. Her zıpladığında değil. Buradan aşağı atlayabilir miyim? Atladım be. Burada şuradan aşağı atlıyorsunuz arkadaşlar. Abi ben adamın tepesine gitmek de biraz kötü bir hata yapmış. Kötü bir şey yaptım. Tamam. Arkadaşlar size bunu göstermek istiyorum. Bakın eşyamız şu il neredeydi? Göremiyorum şu an. Düşmek de istemiyorum. Abi aşağıdaydı, çok korktum. Ay! Erkeksi çığlıklar. Ee, sen gitsene. Heh, gözüktü. Evet arkadaşlar zamanla gözüküyor. Hani abi Allah senin cezanı. Neyse. Evet arkadaşlar buraya geri çıktık. Sıfır düştüm. Bu parkur yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Oradaki parkur hiç benzemiyor. Şu an kayıttayız değil mi? Evet kayıttayız. Ne yapmaya çalışıyorum? Şeyin gelmesini bekleyeceğim çünkü hiç risk, risk sıfır olmasını istiyorum. Çünkü o kadar çıktık, bakın insanlar hala çıkmaya çalışıyor ve oyunu arada sırada kasıyor abi. Kasmalar neden ya? Donuyor böyle oyunu. Kalıyor böyle. Şuradan geliyor evet. Şimdi bizim buraya dolaşacak. Aha geldi. Böyle arada sırada böyle arkadaşlar dönüp dolaşıp geliyor. Allah çok korkuyorum ya. Gidiyoruz arkadaşlar. Tırnaklarım bir şey çarptı. Tık tık ses geliyorsa orada. Sanki ben her zıpladığımda öyle geliyormuş gibi. Beni bekliyormuş ya. Vardı arkadaşlar geldik. Bakın. Eşya burada olması lazım. Ama ben aldığım için yok. Arkadaşlar eşya burada. Çok güzel. Bu arada bu Türkmüş. Evet arkadaşlar event çok güzel ve kolay. Eksik bir şey gösterdiysem arkadaşlar YouTube'dan bakabilirsiniz. Arkadaşlar YouTube'da da çok videosu var. Ben de oradan gördüm. Arkadaşlar bu arada bugün bir tane event çıkacağım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.